Kangurular, Kan ve Guru doğanın zıp zıp komedyenleri. Çünkü onlar hayvanlar aleminde resmi olarak geri vitese takamayan tek canlılar. Yani bir kanguru hata yaparsa pardon geri geleyim diyemez, ancak ileri doğru kaçar. Bu hınzırlar ayak yapısından dolayı yürüyemedikleri için çekirge gibi zıplarlar ya da böyle 2.80 yatarlar. Kangurular her zıplayışlarında enerji tasarrufu yapıyorlar. Yani ne kadar zıplarsan o kadar az yoruluyorsun. Keşke insanlarda da böyle olsaydı, değil mi? Kanguruların kesesi aslında bebek kangurular için özel bir lounge alanı. Ama içinde hep mi temiz hava var sanıyorsunuz? Bebek kanguru içinde tuvaletini yapınca anne kanguru düzenli olarak içini temizlemek zorunda kalıyor. Bir de dövüş yeteneklerinden bahsedelim. Kangurular boks yapabilen tek otçul hayvan. Ön ayaklarıyla yumruk atıp arka ayaklarıyla tekme savururlar. Yani bir kanguruyla kavga etmeye kalkarsanız karşınızda Mike Tyson'ın hayvan versiyonunu bulabilirsiniz. Köpeklere karşı zaafları vardır. TikTok'a kıvırttığı videoları paylaşmayı çok severler. Ve işte en şaşırtıcı şey, dişi kangurular aynı anda 3 farklı yavruya hamile kalabilir. Hem de üçü farklı gelişim aşamadayken, içlerinden biri kesede yaşarken, diğeri süt emer, üçüncüsü de anne karnında büyümeye devam eder. Resmen kanguru multitasking. Özetle kangurular zıplayarak tasarruf eden, geri vites bilmeyen, dövüşçü ve bebekleriyle tam bir apartman dairesi gibi yaşayan çılgın canlılar. Şimdi itiraf et, bu bilgileri bilmeden önce kanguruları bu kadar havalı sanıyor muydun?